Merhaba arkadaşlar, Mersin'in Anamur ilçesinde Aslıhan Kamping'de 3 aile 3 gece kamp yaptık. Burası nedir, ne değildir, hadi deyince gelinir mi? Birlikte bakalım. Başlamadan şunu söylemek istiyorum. Burayı Google'da arattığınızda bulamıyorsunuz. Aktif bir sosyal medya hesabı yok. Benim için Hatay, Adana ve Mersin'deki en güzel deniz kamp alanı. Beklentilerimizin %100'ünü karşılıyor. Belki de işletmenin sahibi Kemal Bey bile buranın bu kadar cazibeli bir kamp alanı olduğunu fark etmemiştir. Çünkü fiyat olarak da tüm kamp alanlarından daha uygun. Karavancılar ve kampçılar için alan ikiye bölünmüş diyebiliriz. Ortalama 15-20 çadırlık bir alan. Daha fazla çadır elbette kurulur ama ağaç sayısı bu kadar. Fazlası güneşin altında kalır. Tuvaleti, duşu, lavabosu ve bulaşık yıkayabileceğiniz mutfak tezgahı var. Altına çadırınızı kurduğunuz ağaçlara asılmış elektrik prizleri ve aydınlatma için lambalar var. Kendinizle mangal getirmek zorunda değilsiniz. Ortak kullanımda büyük bir mangal var. Kira bedelini ödediğiniz takdirde kullanabileceğiniz çok iyi soğutan buzdolapları var. Çocukların vakit geçirebileceği oyun parkı var ama biraz bakıma da ihtiyacı var. Çadırınız yok ise kiralayabileceğiniz hazır kurulu çadırlar var. Yatağı, yorganı, yastığı hazır. Lakin mutfak eşyalarınızı kendiniz getirmelisiniz. Sahildeki şezlongları ücretsiz kullanabilirsiniz. Bence bu da büyük bir ayrıcalık. İşletmeye ait restoranda alkollü alkolsüz içecekler, ızgara türü yemekler yiyebilirsiniz. Bunun dışında araba ile 2 dakika mesafede tüm zincir marketlerine ulaşabilirsiniz. Aslında tüm ihtiyaçlarınıza 3-5 dakikada ulaşabilirsiniz. Diğer bir hususta çadır ya da karavanda kalmak istemezseniz aynı işletmeye ait otel odaları var. Otel odalarında tuvaleti, banyosu, sıcak suyu, kliması, televizyonu mevcut. Kahvaltı dahil fiyatları açıklama kısmına yazacağım. Denizinden bahsedelim. Sahili geniş ve uzun. Küçük çakıllardan ve ince kumlardan oluşuyor. Çakıllar rahatsız ederse diye deniz ayakkabısı getirebilirsiniz. Denize girince 3 metreden sonra boyu aşıyor. Çocuklar için dikkatli olmak lazım. Deniz gözlüğünüzü getirirseniz ayaklarınızın altında küçük çupra, mırmır ve kara gözlerin yüzdüğünü görebilirsiniz. Ne Ege Denizi gibi soğuk ne de Adana'nın denizi gibi çok ılık. Hissettirdiği şey hafif bir üşüme. Ve bu sahilin en can alıcı özelliği karetta karettaların yumurtlamak için burayı tercih etmiş olmaları. Gece sahile indiğinizde ansızın devasa bir karetta karetta ile karşılaşabilirsiniz. Eğer ki karşılaşırsanız ışık tutmamaya özen gösterin ve rahatsız etmemek için uzaklaşın. Kimse doğum yaparken izlenmek istemez. Burada aktivite olarak olta balıkçılığı yapabilirsiniz.
Biz yaptık, bize balon balığı denk geldi. Zaten onu da karaya çekemedik. Araba ile 5 dakika mesafede uzunca bir sahil kordonu var. Çayını, çekirdeğini alan çocuklarıyla oraya gidiyor. 10 dakika mesafede alışveriş yapabileceğiniz, hediyelik eşya alabileceğiniz, takı toka seçebileceğiniz, kafelerinde takılabileceğiniz, araçlara kapalı bir caddesi var. Havanızın değişmesi için bir akşam gitmenizi tavsiye ederim. Burası ile ilgili şahsi fikrime gelecek olursak, Adana'ya 4 saat mesafe uzaklıkta. Uzun mesafe araç kullanmayı çok sevmememe rağmen hiç üşenmeden eşyalarımızı toplayıp sırtlanıp geliyoruz. Adana, Mersin ve Hatay'da deniz kampı yapabileceğimiz en iyi yer olarak burayı görüyoruz. Görsel açıdan manzaraya ve doğaya doyuyoruz. Açıkçası sır olarak sakladığımız kamp alanını sizlerle paylaşıyoruz. Burayı ile ilgili aklıma gelenler, dikkatimi çekenler bunlar. Hadi deyince gelinir mi? Bence kesinlikle gelinir. Burası ile ilgili deneyiminiz varsa yorumlarda mutlaka paylaşın. Paylaşın ki gelmek isteyenler farklı gözlerden yorumlar edinsinler. Ayrıca sayfamı da beğenip bildirimleri bir zahmet açın. Videonun bundan sonrasını izlemek zorunda değilsiniz. Burada yaptığımız kampın görüntüleriyle devam edecek. Teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.
Açılmıyor, açılıyor.
<laughs> Bir daha.
Açılmıyor,
Hazırız. Merhabalar Kirvom. Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Gökhan Bey merhabalar.
Merhabalar, merhaba.
Evet, Ayşegül Hanım kendine bir ağaç beğendi. Hemen çulunu da serdi. Bunun sebebi çadırı yeni. Kıyamaz şimdi.
Aynen.
<laughs>
Gönder, gönder. Dur abi.
Oo. <laughs> Ta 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 tam. <laughs> Saat gece 2. Kurulum tamam. Sabah ola hayrola.
Da gidiyor öyle.
Ortadaki var ya domatesli biberli efsane.
Evet.
Maksat
Şundan bahsediyoruz.
Anne çay ve ekmek.
Aynen.
vitamini gitsin.
Ne yapıyorsunuz? Hem isim şehir oynayıp hem de kahvaltı mı yapıyorsunuz?
Evet. Yok bende.
Fatma Hanım, bu sizin sanırım. Üstünde adınız yazmıyor ama
Ay evet. Bu benim oğlum.
Büyük olduğu için evet.
bazı bilinmeyen kurallar oluştu. Kupa bardak <laughs> Fatma Hanım. Ayşegül büyük çay bardağında içiyor.
Dün alıştı. Yazısız kurallar.
Evet.
Topladım.
Yok çatala yedim. Kamera açık mı?
Ben de topladım mı?
Açık.
Bu adam karısı nasıl yumurta seviyorsa öyle yapmış.
Ben. Tamam bak o zaman.
Bak bunu gördü.
Ama vicdanlı tekrar pişirecek.
Bunu gördü. Bunu gördü. Bak onu da gördü.
Tabii tabii.
Vicdanlı oldu. Beni görmedi hala.
Tamam.
Fark ettin mi? Ben burada karımı savundum. Ben karımın nasıl yediğini biliyorum.
Ya seni
Evet.
Ve onun pişirmesi konusunda ama beni görmüyor.
savunmana gerek yok. Fatma ben bunu istiyorum dediği zaman ha geri gider bu yani.
Ama kocam demese ben demezdim. Kenardan kenardan yerdim.
Evet.
Evet.
Kusura bakmasın, herkes kendi karısını düşünüyor madem.
3 tane simit almış getirmiş kızına bir tanesini veriyor.
Sana biz ailemizin simidini verdik.
Kolandı Erdo.
Verdi.
Belki ben çocuk arası ayrım yapıyorum.
İşte oldu. Kahvemiz hazır.
Ne yapıyorsunuz?
Temizlik yapıyoruz.
Nasıl yapmışsın?
Ay! Taşımaz! Yırtılacak herhalde.
Yok yırtılmaz.
Senin.
Nasıl seni?
Vallahi yırtılacak.
Yok yırtılmaz.
Ağaçtan ses geliyor.
Ki ok gerek.
Şimdi sen güneşe hamak serdim diye şikayet ediyorsun değil mi?
İşte ok gerek ve ok için bir şey durmak.
He.
Ben böyle beklerim ya.
Harika ya.
Tamam belki o köy bulursa Asya.
Biraz böyle indir kaldır, rüzgar da gelsin.
Asya.
Böyle mi?
Evet.
<laughs>
Oo. Arada oh oh oldu oldu.
Asya. Bu köy bulursa belki büyücü çıkar
Arada da salla.
Sallayayım bir yandan da.
oradan bir şeyler alır öyle olta yapsın.
Evet. Aynı anda. Aynı anda.
Büyücü vurmuyor mu?
Rüzgar da vursun.
Böyle mi?
Heh, aynı anda.
Değil mi?
Erdem nasıl?
Ceddin deden, Ceddin babam.
Şey olanlar var ya.
Bu gölgeliği bize hediye eden sponsorumuz Algida'ya <laughs> teşekkür ederim.
<laughs> Sen bu sefer bu videoda herkese.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ana sponsorlarımız Decathlon ve Algida. Marketlerimiz de şok. <laughs>
Bir tane yer, bir tane.
Bir de arkadaşlar benim bluzumu çok sormuşsunuz.
<laughs>
Link atacağım. Storyleri takip edin.
Vallahi acayip ısındım. Su acayip soğuk.
1,
Yok ses sayma.
2, 3.
Harika. Gel kızım gel.
Merhaba kuzular. Nasılsınız? Ayağınıza batmaz etmez.
Erdem su soğuk mu?
Aldın mı?
Aldım tam böyle şey yaptım çıkarken koptu, atladım üstüne boğuştuk ama
Sonra uyandın.
yok.
Uyandın. Fatma dedi hadi kalk işe gideceğiz.
O uyandı, o uyandı.
<laughs>
O uyandı.
Evet, rüzgarla savaş veriyoruz. Şemsiyeler, her şey uçuyor.
Çok zor şartlardayım.
Çok, <laughs> çok zor şartlarda tatil yapıyoruz arkadaşlar. Oh! Oh! Keyfim keyif. Hoppa! Harika bir kulaç. Salih Bey, merhabalar.
Merhabalar.
Üç ailemizin karnını bugün nasıl doyuracağız? Bir planınız var sanırım.
Öncelikle tavukların efendisi Ali Bey'den özür dileyerek izin alarak <laughs> naçizane tarifimi sunuyorum.
Evet.
Sarma şeklinde kesilmiş, kemikli derili, normal ızgaraya koyduğumuz tavuğun kemiğini ve derisini ayıklattıktan sonra kuşbaşı kestiriyoruz.
Evet.
Bunun içerisine şimdi baharatlarımızı dökerek avcalayacağız. Önce biraz yağ döküyoruz. Birbirine yapışmayıp baharatlar bunlara yapışsın diye. Anlatabildim mi?
Güzel.
Salçamızdan da normalde ben bunu kaşıkla da koyabilirim ama doğal olsun diye fışk diye böyle atıyoruz. Bir şöyle yedirerek üstüne öncelikle. Acısız biberimiz, özel kuruttuğumuz biberlere yapmış olduğumuz ev biberi bu. Bir miktar baharat renk versin diye karabiber çok atmıyoruz bunu. İsterdim ki Nusret gibi şov yaparak atayım bunları ama gerek yok. Yardımcımızdan tuz istiyoruz. Yardımcımız Gökhan Bey, tuz alabilir miyiz?
Asistanımız. <laughs> Kömüre gidiyordum diyor.
Tuzu ver git. Bir miktar tuzumuzu atıyoruz. Sağlıklı bakteriler içeren yoğurt kullanmamız gerekiyor. Fakat akşamdan kalma
Çocuklarımıza veriyoruz onu.
<laughs> Rakıdan artan.
rakıdan artan süzme yoğurdumuzla. Çünkü onları çocuklarımıza veriyoruz. Elimle de almayayım diyorum ama şurada gördüğünüz gibi çok keskin bir, bakın nasıl kesiyor, bak keskinliğe bakın.
Oo, yoğurdu kesti.
Yoğurdu <laughs> kesti. Sonra Bismillahirrahmanirrahim diyerek yoğurdumuzu da böyle yedirip tavuğumuzu, harcımızı iyice yedirecek şekilde karıştırmaya çalışıyoruz. Burada sevgiyle yapıyoruz tabii bunu. Nemrud'un kızı yandırdı bizi. Bir çiğ köfte edasıyla Kazancı Bedih'ten türküler söyleyerek bunu güzel yediriyoruz.
Evet.
Yani mümkünse, vaktiniz varsa bunu 1-2 saat bekletirseniz dolapta,
Aslında 1-2 gün beklese çok daha iyi olur.
yani 3-4 gün beklese çok çok daha iyi olur. Böyle artar gider bu ama <laughs> biz o kadar bekleyemeyiz.
Evet, mangal başında görevli Gökhan Bey ile irtibat halindeyiz şu anda.
Merhabalar arkadaşlar. Salih Bey'in hazırlamış olduğu mis gibi tavukları pişireceğimiz mangalımızı şu anda hazırlıyoruz.
Neyi topladın? Bir saniye bırak elleme.
Evet, bu Gökhan Bey bu arada kozalaklardan kule yapmaya çalışıyormuş.
Evet. Erdoğan Bey son kule bükücü olarak kulemizi daha ikinci katındayken <laughs> zemin kata indirdi.
Kozalakları nereden temin ettiniz Gökhan Bey?
Evet, farkında olmadan.
Ha ben sana dedim ki öncesinde sana zahmet, hani biz yemeği hazırlarken birer duble rakı doldur, yanında şalgam.
Evet.
Yani şu anın da tadını çıkaralım dedim. Sen ne yaptın ona kaçmak için?
Kardeş, kamp ateşi yaktım.
Kozalak topladın.
Kamp ateşi yaktım sana. Kamp ateşi.
Kamp ateşi mangalda olmaz.
Şimdi şuraya koyacaksın, tık tık atacaksın ya.
Ama kim koyacak sen?
Sen koyacaksın.
<laughs>
Yani. Ha?
Aa, şalgam mı? Baba buradaki
Afiyet olsun.
Et mi önemli, salata mı önemli? Almış kasaptan eti, 3-5 baharat, soğanı soy, sebzeleri pişir, onları doğra, nar ekşisini koy. Bir güzel hazırla ama et o kadar çektin.
Evet.
Kocacığımı yarım saat. Ne var? Ben de sarımsak ezerken bardağı kırdım.
<laughs> Bardakla mı?
Bardağı kırdım, bir daha eziyorum öbür bardakla.
<laughs> Ciddi misin?
Evet. Bu da Migros'un sarımsağı. Önerimiz var. Biraz düzeltsinler. Bu kadar da.
<laughs>
Sarımsak sponsorumuz Migros'a gönülden teşekkür ediyoruz.
Güzel mi?
Bu işin kompedanı hala.
<laughs>
Buradan Beyza Pilice
Sponsorumuz. <laughs>
Bamit olsundur. Buradan sponsorumuz
Boş boş işimiz var mı? Kaç kamp
Neyimize?
Bamit'e
çeksek de. Ha,
Tabii tabii.
çok teşekkür ederiz.
şunları alayım.
Evet, afiyet olsun.
Ben
Tekrar dizeceğiz ya.
Güzel mi?
Bir tane şalgam göndermediler.
Serap Püreş'e teşekkür ediyoruz sponsorumuza.
İnsan bir tane şalgam gönderir, şalgam. 1 litre, 1 litre yani.
Kamp yaptığımız yere böyle araçların giremediği süs eşyaları, magnet gibi böyle çeşitli alışverişler yapabileceğiniz kafelerin bulunduğu ortam var. Şöyle biraz gezelim. Evet, Yusuf Alp vuruyor. Çok iyi, çok iyi.
1963, 64, 1966.
1966. Sen iyiydi.
İlk defa vurdum.
Evet.
İlke göre çok güzel.
Hadi durma.
811. Tebrik.
1, 2, 3.
Oo, çok iyi vurdun. Oğlum çok iyi vurdun lan.
%100 yeter. Geçti.
2500
Durmadı.
2509.
Benim yumruğum iyi değil, tekmem iyi.
<laughs>
Çok güzel tekme atarım ama.
Baba bir kere
Tamam, tekme at.
Kaçtı Salih abi? 2000.
2509 Salih.
ben 811.
Hadi, hadi, hadi bacım geç Salih.
Senin ve benim adıma.
Hadi bakalım.
Kampın kadınları adına vuruyorum.
1, 2, 3, 4.
Yok artık.
2135.
Durmuyor. Dur.
Helal. Bunu siz istediniz, 180 geliyor.
<laughs>
Hadi bakalım.
Hastane
Acele, acele.
Acaba Fatma teyze beni
Var.
Bak geri gel.
<laughs>
Şuraya gel, buradan böyle omuzunla vur.
geçebilecek mi?
Omuzundan gel. Gitme gitme, koşmana gerek yok. Buradan vur. Sabit vur. Ortaya vur.
Oo. Geç.
Çok iyiydi.
Geçti. Geçti.
Çok iyi. Salih'i geçiyorsun.
Uğraşıyordum ha. Bir de var ya şuramda omuzu.
2502.
Ve ben kaçtım?
2000.
9.
2509. <laughs>
Oo.
Abartmayın oğlum, herkes bakıyor.
Oo, 1, 2, 3, 4.
Oo.
Geçtin geçtin.
19'da duruyorum. <laughs>
Tam oturmadı ama. Ver lan.
Ben bir dakika o zaman.
Tam oturtamadı.
Geçti. Hayır ya.
Tamam.
Bir dakika. Tamam.
Hakkımızı yiyor.
Bir daha yarışacağız.
Tamam, bir daha yarışacağız. Bu oturdu. Bu oturdu.
Baba, kulağım çınlıyor ha şu an.
2700
Şimdi sıra bende.
27 28.
28.
Tamam, bunu geçeceğim ben.
2728. Oo, o, hop.
Ben geldim, ben Adem'im. Ben tilki var.
İyi akşamlar. <laughs> O Maraş.
Bu gezimizin sponsoru Roma Dondurma'ya çok teşekkür ederim.
<laughs> 200 lira ödedik lan. <laughs> Öyle sponsor mu olur? Burasıyla kamp yerimizin arasında bir yerde bir park var. Kordon var deniz kenarında, uzunca bir yer. Şimdi oraya gidiyoruz. Çocuklu ya da çocuksuz her türlü keyif alınacak yerler. Hemen sol taraf sahil. Sağ tarafta halkın rahat rahat gezip çekirdeklerini yiyip sandalye masasını kurup takıldığı yerler.
Kadınlar çulun üstünde oturuyor. Köpek de onu parçalıyor oturmasınlar diye.
Şaka yapıyorsun.
He, bak.
<laughs> Ne oldu?
Bilmiyorum sizi.
Allah bizi kaldırır, kendisi oturdu.
Çulumuzu aldı kendisi böyle bizi kaldı. Ay bir de kocaman. Evet, vermiyor yani çulumuzu.
Ana! Evet. Mekanın sahibi çula el koymuş. Kampımız bitti arkadaşlar. Hop!
Şıkır.
Bunlar hiç bilmiyorlar. <laughs>
Oğlum bunlar kırık.
Diyordum ben. Ondan sonra.